Selam gençler, bir sonraki derste yapım eklerinde görüşeceğimizi söylemiştik. İşte biz buradayız, biz bu işte ustayız. Şimdi burada yapım ekleriyle devam ediyorum sözcükte yapı konusunda. Yapım ekleri gençler türemiş sözcük yapar. Aklına bu gelecek. Yapım ekleri gövde yapar. Bakın üçü aynı şeydir. Yapım eki, türemiş, gövde. Bir sözcük yapım eki alırsa türemiş olur, türemiş olursa gövde olur, gövde olursa yapım eki almış demektir. Yapım ekleri isimden isim yapım eki olabilir. Türk'ten Türkçü, Türk'ten Türkçe, akıldan akıllı, kavgadan kavgacı, odadan odacık, inceden incecik, vatandan vatandaş, yurttan yurttaş. Onu kökünden çıkartırsınız. Ya hocam ben bunları nasıl ezberleyeceğim? Ezberlemeyeceksiniz. Zaten ezberlemek çok saçma olur. Bir sürü yapım eki var. 600-700 tane, 800 tane yapım eki var. Bizzat saymadım ama 600-700 tane vardır. Bilinen var, bilinmeyenler var. Mantık şu. Gözlük, gözden gözlük, isimden isim yapım eki. Uçak, uçmaktan uçak, fiilden isim yapım eki. Sözcüğün kökünden, ekinden zaten çıkartıyorsunuz. Bir sözcük isimden isim yapım eki alabilir. Tamam. Devam ediyorum. İsimden fiil yapım eki alabilir. İsimken fiil olur. Azdan azalmak. Yaştan yaşamak. İşte diriden dirilmek. Yoldan yollamak. Baştan başlamak. İzden izlemek. Gözden gözlemek. İsimden fiil yapabilir. Azdan azımsamak. Benden benimsemek. Küçükten küçümsemek. İsimden fiil olabilir. Fiilden isim yapım eki olabilir. Fiil köküyken aldığı ekle isimleşebilir. Mesela durmaktan durak. Durmaktan durak. Doğmaktan doğa. Bitmekten bitki. Bitki sözcüğü bugün kullandığımız bitmek ama tükenmek anlamında değil, büyümek anlamında. Silmekten silgi, vermekten vergi. Fiilden isimdir. Dalmaktan dalgın, kavramaktan kavram. Göçmekten göçmen. Fiilden fiil yapım eki olabilir. Fiilken tekrar bir fiil yapabilir. Sevmekten sevdirmek, durmaktan durdurmak. İşte içmekten içirmek, soğumaktan soğutmak.
Ödemekten ödenmek, oynamaktan oynanmak, yutmaktan yutkunmak, efendime söyleyeyim, sevmekten sevinmek, bakmaktan bakışmak, görmekten görüşmek gibi çatı ekleri. Efendime söyleyeyim, işte yazışmak, buluşmak, atışmak gibi. Gülmekten gülümsemek. Bunlar da fiilden fiildir. Burada niye dikkat edeceğiz biliyor musunuz? İsimden isim yapım ekleri eklendiği sözcüğün türünü değiştiren bir yapım eki değildir. İsmi bir daha isim yapar. Bu da soru tipidir. Dikkat edin. İsimden fiil yapım ekleriyle fiilden isim yapım ekleri şu ikisi eklendiği sözcüğün türünü değiştiren yapım ekleridir. Çünkü ismi fiil, fiili isim yapar. Tamam mı? Mesela bir tane soru var gençler, çözelim. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangileri hem yapım hem de çekim eki almıştır? Bakalım. Bağlantısı sözcüğü. Bağdan bağlamak, bağlamaktan bağlanmak, bağlanmaktan bağlantı. Gövdeden türemiş. Çünkü birden fazla yapım eki almış. Sı eki de iyelik ekidir. Bağlantısı, onun bağlantısı. Hem yapım hem çekim eki almıştır. Bir tanesi bir. Sonuna sözcüğü hayatının sonuna, son kök U iyelik eki, N kaynaştırma, A yönelme eki. U iyelik çekim eki, A hal eki çekim eki, yapım eki almamış. 2 olanları eledim. Bir olmayanları da eledim. Çünkü bir de bulduk hem yapım hem çekim eki. Gelelim 4'e. Önemsemiş. Önden önemsemek yapım eki. Miş zaman eki çekim eki. O yüzden cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük diğerlerinden farklı türde bir ek almıştır? Görmekten görüş. Fiilden isim yapım eki almış. Dövünüyorsun. Dövmekten dövünmek. Fiilden fiil yapım eki almış. Çaldırmış, çalmaktan çaldırmak, fiilden fiil. Uyumaktan uyutmak, fiilden fiil. Tanıştım demiş, tanımaktan tanışmak, fiilden fiil. Ama görüş hakkı demiş, görmekten görüş, görmek eyleminin adı fiilden isim yapım eki almış. Tamam mı gençler? Evet. Ha bu arada yeri gelin bu yapıyı işledik, şunu bunu anlattık. Çatı ekleri yapım ekidir. Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Küçültme ekleri cık cık cek çak yapım ekidir. Tamam mı gençler?
Burada kaynaştırma harflerini vermiş. Aslında bu ses olaylarında da karşımıza çıkar. Kaynaştırma harflerimiz Y, Ş, S, N'dir gençler. Yaşasın. Madem burada alınmış dile getirelim. Kaynaştırma ünsüzleri. İşte kapıya sözcüğündeki Y. Efendime söyleyeyim. Kafası sözcüğündeki S. Efendime söyleyeyim. Onun dersini derken buradaki N, buradaki S, buradaki N. Tamam mı? Bu da ses bilgisinde karşımıza çıkacak. Burada da önemli olan noktalar var. Ama genel hatlarıyla kaynaştırma ünsüzlerimiz bunlar. Yapısına göre sözcüklerde kökü kullanarak, kök bilgisini, gövdeyi, yapım eklerini, çekim eklerini kullanarak sözcükleri şimdi basit, türemiş, bileşik diye ayıracağız. Tamam mı? Basit sözcükler herhangi bir yapım eki almamış sözcüklerdir. Çekim eki alabilir. Yapım eki almamış her sözcük istediği kadar çekim eki alsın basittir. Türemiş sözcükler herhangi bir yapım eki almış sözcüklerdir. İsimden fiil olabilir, fiilden isim olabilir, isimden isim olabilir, fiilden fiil olabilir. Mesela günlük türemiştir, günden günlük. Mesela kiracı, kiradan kiracı türemiş. Mesela başla, baştan başlamak türemiş. Mesela öğretmen türemiş. Öğretmekten öğretmen. Burada şuna dikkat edin, tekrar söylüyorum. Bir, yapım ekine dikkat edin. İki, yapım eki almış her sözcük türemiştir, yani gövdedir. Bir tane yapım eki aldıysa kökten türemiş olur. Birden fazla yapım eki alırsa gövdeden türemiş olur. Bileşik sözcükler birden fazla sözcüğün bir araya geldiği, bazen bitişik yazıldığı, bazen ayrı yazıldığı sözcüklerdir. Bileşik sözcükler illa bitişik yazılacak demek değildir. Bazı sözcükler bitişik yazılır, bazıları ayrı yazılır. Ama bileşik sözcük iki farklı sözcükle oluşturulur. Bazen bitişik, bazen ayrı yazılır. Şimdi bu bileşik sözcükler bileşik bir isim olabilir. Mesela miras 7. Miras isim, 7 fiil, isim artı fiil ile oluşmuş. Gökyüzü. Gökyüzü belirtisiz ad tamlamasının kalıplaşmasıyla oluşmuş. Neticede gök ve yüz iki farklı isim bir araya gelmiş, kalıplaşmış. İkinci sözcük anlamını yitirmiş. Soğukkanlı. Kan isim. Nasıl kan? Soğukkan. Sıfatla isim kalıplaşmış. Beraberinde de her iki sözcük anlamını yitirmiş.
Kimilerinde anlam değişmesi olmaz, kimilerinde anlam değişmesi olur. Kimi ad tamlamasının kalıplaşmasıyla oluşur. Kimi sıfat tamlamasının kalıplaşmasıyla oluşur. Kimi iki sözcük de gerçek anlamını yitirir, anlamı değişir. Kiminde ikinci sözcük gerçek anlamını yitirir gibi. Mesela Pamukkale. Belirtisiz ad tamlamasıdır. Ya da pamuk isim, kale isim, iki isim kalıplaşmış, tamlama olmuş, yeni bir bileşik sözcük oluşturmuştur. Tahta kurusu, tahtanın kurusu belirtili, tahta kurusu belirtisiz. Bu belirtisiz ad tamlaması iken ad tamlaması olma özelliğini yitirmiş, kalıplaşmış bileşik isim olmuş. Tamam mı? Sivrisinek. Kimi sıfat tamlaması biçiminde oluşur. Nasıl sinek? Sivrisinek. Sıfat, sinek, isim, sivri sıfat. Sıfatla isim bir araya geliyor, kalıplaşıyor. Yeni yapıda bileşik yapılı bir isim oluşturuyor. Yeri gelir tür değişir. Yani tür değişmesi dediğimiz mesela biçer döver. Biçer fiil, döver fiil, iki tane fiil bir araya gelmiş, birleşik isim oluşturmuş. Fiilken isim olmuş, yani tür değiştirmiş. Gece kondu. Kondu fiil. Ne zaman kondu? Gece. Zarf. Zarfla fiil bir araya gelmiş, kalıplaşmış, bileşik isim olmuş. Yansımadan oluşabilir. Cızbız, cızla bız, cız yansımadır. Ya da çıt çıt düğme anlamında kullanılır. Yansıma özelliğini yitirir, bir araya gelir, kalıplaşır, bileşik bir isim oluşturur. Kimileri bir ses olayıyla oluşur. Mesela kahvaltı, kahve altıdır. Hece düşmesi olmuştur. Bileşik sözcük olmuştur. Niçin, ne içindir? Hece düşmesi olmuştur. Nasıl, ne asıldır? Hece düşmesi olmuştur. Hece düşmesi yani ses olayı yoluyla bileşik isim olmuştur. Böyle, bu öyledir. Şöyle, şu öyledir. Bunlar düşer. Ses düşmesi yoluyla bileşik isim olmuştur. Bileşik isim olarak çıkar, bileşik sıfat olarak çıkar, bileşik zamir olarak çıkar, bileşik zarf olarak çıkar. Sözcük türünün ne olduğu önemli değil. Sormadığı sürece. Bileşik sözcüğü sorarlar size. Bir de o bileşik sözcüğün nasıl oluştuğunu sorabilirler. Bileşik sözcük fiil de olabilir. Bazıları deyim halindedir. Yani anlamca kaynaşmıştır. El vermek, değer biçmek, başvurmak, şapı oturmak, çan devirmek, pot kırmak, yüreği ağzına gelmek, eteklerine işte ayaklarına kara sular inmek, etekleri tutuşmak, etekleri zil çalmak, deyimler. Bütün deyimler bileşik fiile örnektir. Ama anlamca kaynaşmış bileşik fiile örnektir.
Bileşik fiiller şeklinde bileşik sözcükler de olabilir. Bazı bileşik fiillerde etmek, eylemek, olmak, kılmak yardımcı eylemiyle yapılır gençler. Hissetmek, kaybetmek, memnun olmak, hallolmak. Bunlar da bileşik fiil yani bileşik sözcüktür. Bazıları da fiil artı yardımcı fiille oluşur. Yani fiillerin yanında kullanılan yardımcı fiiller ayrıdır. İver tezlik fiili, ebil yeterlilik fiili. İvermek tezlik fiili dedik. Ebil yeterlilik mesela e yazmak yaklaşma fiili. E gelmek, e durmak, akalmak bunlar da sürerlilik fiili. Bunlar da bileşik fiil yani bileşik sözcük yapar. Bekleye dur. Siz dinleye durun. Baka kalmış. Dinleyebildim, dinleyemedim. Özellikle ebilin olumsuzuna dikkat edin, ememek. Bunlar da bileşik sözcük yapar. Burada dikkat etmeniz gereken şu. Deyimler ya da deyimleşmiş bileşik fiiller anlamca kaynaşmış bileşik fiil diye geçer. İsimlerin yanında kullanılan etmek, eylemek, olmak, kılmak bileşik fiil yapar. Fiillerin yanında kullanılan iver, ebil, e yazmak da kurallı bileşik fiil yapar. Size kurallı bileşik fiili sorarsa fiil artı yardımcı fiile bakacaksınız. Bileşik fiili sorarsa isim artı yardımcı fiile bakacaksınız. Anlamca kaynaşmış bileşik fiili sorarsa deyimlere ya da deyimleşmiş söz öbeklerine bakacaksınız. Tamam mı? Evet. Bakın aşağıdaki dizelerden hangisinde diğerlerinden farklı bir yolla oluşturulmuş bileşik kelime vardır? Size o bileşik sözcüğün nasıl oluşturulduğunu da sorabilir. Gözyaşlarım, gökkuşağı, suçüstü, Akdeniz, yeryüzü. Cevabı buldum ben D. Neden D? Nasıl deniz Akdeniz, nasıl deniz Karadeniz? Sıfat. Deniz ismiyle ak sıfatı kalıplaşıyor, sıfat tamlaması yeni türde bir sözcük oluşturuyor, bileşik isim yapıyor. Diğerlerinde nasıl oluşmuş? Gözyaşları, gökkuşağı, suçüstü, yeryüzü. Bunlar belirtisiz ad tamlamasının kalıplaşmasıyla oluşmuş. Tamam mı? Ya da ikinci sözcük anlamını yitirmiş diyeceksiniz. Anlam değişmesine uğramış. Tamam mı gençler? Mesela bir tane daha çözeyim örnek onu. Numaralanmış dizelerin hangisinde yapım eki alan bir sözcük kullanılmamıştır? Yapım eki alan bir sözcük kullanılmamış. Bakalım. Bir de bölüştük var.
Şu. Bölmekten bölüşmek, yapım eki almış. 2'de sevinsin var. Sevmekten sevinmek. 1 ile 2 gitti. 3'te sevgili var. Sevmekten sevgi, sevgiden sevgili. 3'te gitti. 4'te bulamadım. 5'te bir tutam ot demiş. Tutmaktan tutam. Tamam. 4'te arkadaşlar yok. Cevap D. Yapıyla ilgili bazı durumlar var gençler. Bunlar da soru tiplerinde kullanılır. Bunu da aktarayım. Bakın o kadar kökü anlattık, gövdeyi anlattık, eki anlattık, yapım ekleri, çekim ekleri dedik. Türkçe kök ve üzerine ekler gelir. Türkçe sondan eklemeli bir dildir. Bu sıralamada da bazı dikkat edilmesi gereken hususlar vardır. Kök, yapım eki, çekim eki varsa bir Türkçe kelimede önce yapım eki sonra çekim eki gelir. Çekim ekleri yapım eklerinden sonra gelir. Ama bazı kelimelerde istisnadır. Bazı kelimelerde çekim eki yapım ekinden önce gelebilir. Sonra değil de önce gelebilir. Mesela simitçiden sözcüğünde yapım eki doğal olarak daha önce gelmiştir. Simitten simitçi yapım eki, den ayrılma haleki çekim eki. Bazı durumlarda çekim ekleri yapım eklerinden önce gelir. Evdeki. Ev isim köküdür. D bulunma hali ekidir. Çekim ekidir. Ki sıfat yapım ekidir. Bakın. Sıfat yapım ekidir. Yapım eki çekim ekinden sonra gelmiş. Tamam mı? Böyle istisnalar olabilir. Mesela annemsiz. Bir tane daha örnek vereyim. Anne isim köküdür. Benim annem iyelik eki çekim ekidir. Siz isimden isim yapım ekidir. Burada özür diliyorum. Şöyle. Gençler burada isimden isim yapım eki M iyelik eki yani çekim ekinden sonra gelmiş. Tamam. Birden fazla yapım eki alabilir bir sözcük, birden fazla çekim eki alabilir. Hem yapım hem çekim eki alabilir. Burada buna dikkat etmeniz yeterlidir. Tamam. Evet. Gençler bunlar üzerinde durmuyorum. Ben çünkü bazı hassas olan noktaları dile getirdim. Benim anlattıklarımı kök ve gövde adına, kök adına, gövde adına, ek adına, yapım eki, çekim eki adına bunları bilirseniz, dikkat etmeniz gereken yerleri, uyardığım yerlere dikkat ederseniz soru kaçırmazsınız. Ama bunu oturtmanız lazım. Bilgiyi de doğru kullanmanız lazım. Bunları dinleyin, çekim eklerini bilin, yapım eklerinin mantığını bilin, konuyla ilgili de soru çözün, pekiştir. Tamam mı? Her şey gönlünüzce olsun.
Her şey kolay olsun. Kolayca kavrayın. Allah zihin açıklığı versin. Hepinize başarılar diliyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Sonraki derslerde görüşürüz.